Kolam T R'den herkese merhabalar. Ee, ben Batuhan. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Fakat bir değişiklik var tabii ki de. Facecam. İğrenç oldu. Her neyse. Başlayabiliriz. Single player. Create new world. Tap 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 tap. Tabii ki de Farter Play No isimli karakterimizi oynayacağız. Sürekli kameraya bakmak zor olacak. Biliyorum. Farkındayım. Oo. Koyun, koyun, o koyun, koyun iyidir. Koyun iyidir. Koyun iyidir canım. Oo, fuck you. Yolo deyip koyuna giremedim be. Yolo deyip girseydim iyi olurdu. Neyse. I kill you. Kill you. Fuck you. Fuck you nasıl? Öl. Sen gri misin? Yoksa beyaz mısın? Yine bir şey gördüm. Birden bir şey sıçradı böyle. Ya. Evet. Üç tane oldu. Yeter. Buradan ağaç kesmeyeceğim. Neden diye sorarsanız. Buranın ağaçların rengini. Oo. Bir anda böyle sevesim geldi o ağaçların rengini. Oyunu Options'dan hard'a almak istiyorum. Zaten hard'daymış. Bunun nedenleri sorarsanız sormayın. O, canım öyle çekti. İstiyor. Öyle istiyor. Dört, dört, dört. Burada çok sessiz kaldığımın farkındayım. Hmm, sessiz kalmamaya uğraşacağım. Lan mesaj gelme ya. Pardon, özür dilerim. Çok çok pardon. Öl. Öl tavuk. Tavuk. Lan ağaç kesmedik. Oha. Bütün tavuklar toplandı. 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 Ama bunları kesinlikle bir insan seslendiriyor. Diye böyle bir ses geliyor da. Oo. Abi çok güzel ya. Bu arada utanarak söylüyorum. Minecraft'ım orijinal değil.
Fakat olacak. Olacak. Eğer bu e, video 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 ne? Video işi gelişirse iyice olacak. Kesinlikle olacak. Şimdi siz diyeceksiniz ki bana neden kesiyorsun madem sevmiyorsun? Size onun nedenini açıklayacağım. E, bunu benim arkadaşım keşfetti. Sağ olsun. Çok iyi yapmış. Bir tane daha alırsak. Şimdi bunu çevirip bir balta yapalım. Asıl sürpriz şimdi değil. Asıl sürpriz birazdan. Evet. Bu ağaçları kesmemin sebebi ya böyle değil tabii ki. Bunları buraya ekebilmem. Ee, ve bir daha da belki burayı göremeyeceğim için bol bol kesmek istiyorum şu an. Timber modum olsaydı keşke ama yok. Lan lan. Aa! Lan. Dört, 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 dört. Akşam mı oluyor? Ee, bu arada ne gelebilir? Far Cry üç Blood Dragon gelebilir ama o oyunda bir problemim oldu. Nedense takılıyor tuşlar. Tuşlar takılıyor. Gereksiz gereksiz tuş takılıyor. Neden? Bilmiyorum. Ama takılıyor yani. Tuşlar takılıyor. Far Cry üçte böyle bir şey olmuyordu. Yani direkt ya da direkt Far Cry üç videosu çekebilirim. Ama kasa çok kasar. Ondan emin olun yani. Sonra başka ne çekebilirim? Assassin's Creed kesinlikle gelebilir. Kesinlikle gelebilir yalnız. Kesin diyorum ama emin değilim. Ö, o orası bir delikse ben intihar edeceğim bak. Vallahi delik galiba. Yok canım. Yok o kadar de değildir hani. Vallahi delik. Vallahi orada delik. İntihar edeceğim. Vallahi orası delik. Bir dakika. Ya bak kesin karar aldım. Oh. Oh. Ya imkansız orası delik olamaz. Aa. Yap. Fake. <gasps> T F iki gelebilir. Dünyanın en noob insanıyım T F ikide. O T F iki gelir yani, o gelir. Siz onda rahat olun. O da facecam'li gelir. Ee, siz hatta istediğinizi söyleyin, ben ona göre çekeyim. O derece yani, ben istediğinizi çekerim. Hop. E. O zaman şuraya şunu koyarsak şöyle geçebiliriz. Dağcılıkta uzmanlığımı konuşturayım ben de. Yani çok mantıksız hareket yaptım da neyse. Hop. Hop. Ah! Açtık, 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 açtık. Ha, şimdi hiç Minecraft oynayasım yok. Eğer böyle ölüm noktalarına gelirsem oyunu hemen normal alacağım. Ölmek istemiyorum. Sakin sakin gidelim. Hmm, bunu yapmak istemiyorum ama. İdare kullanayım. Hunger Games serverlere giremiyorum. Neden biliyorsunuz. Çünkü Minecraft'ım orijinal değil. Tüm toprağı nasıl boş harcarım? Ya. Ben malım abi. Ve hayır, daha son değilmiş. Daha son değil. Daha son değil. Hop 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 ve son. Lan. Şöyle çıkalım. Hop hop. Baltamız da var. İlk bir sığınacak bir yer yapalım bir. İyi olur o. Ee, oyunda önceki videolarımı izlemişsin, izlemişsinizdir inşallah. Önceki videolarımda çok Minecraft'ta bitirip başladım. Hatta bir ara bıraktım böyle. Kanalı da bıraktım. Başlarlar dedim. Hiç oynamadım bir şey. Zaten bu sanırım kanalın ilk videosu olacak. Ondan önce bilgilendirme videosu gelebilir. Yani bilgilendirme ne gerek var anasını satayım, ben burada anlatıyorum. Zaten benim yaşlarımda yapılan kanalların hepsinde ilk başta bilgilendirme videosu. Neyin bilgilendirme videosu ama? Daha video yok. Hani yok, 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 yok olmuyor. Peaceful'da değil, o kadar değil. O sesten korktum.
O sesten yani ciddi ciddi korktum ben. Ee, İnşallah ölmem. İnşallah. Oh. Tamam, kurtulduk. Bir nebze kurtulduk sadece ama. Tamamen kurtulduğumuzu söyleyemem. Çünkü daha yemek pişirmedik. Ve öleceğim diye çok korktum. Ciddi ciddi ağlayacaktım böyle köşeye geçip. Kameraya bakmak garip oluyor lan. Garip hissediyorsun sen. Canlı olmayan birine bakıyorsun lan. Benim kameram da zaten kötü anasını satayım. Ha bu arada facecam'i nereye çekiyorsun diyorsan, diyorsanız e, benim bilgisayarımda nasıl oluyor anlamadığım, belki de normal bir şeydir bilmem ama e, Windows Movie Maker yok. Maalesef yok. E, ben de o yüzden çekemiyorum Movie Maker'la. Ben de Webcam Max diye bir şey buldum. Belki linkini atarım. Hani onun şeyiyle sadece nasıl anlatabilirim? Try böyle. Hmm, tam sürümüyle değil. Ben burayı kapatacağım abi. Başka çare yok, kapatacağım. Evet. Sen gel. Sen gel. Hop. Aa, üzdü. Hop. Tamam. Çok güzel akşam oluyor. Ben bir delilik yapmadan önce şu on sekiz tane daşımı daşımı ee, ocak yapmak istiyorum. Şu ocağın içine şu çevirmediğim odunları, hatta odunları değil de şu odunları hepsini değil, şu kadar çevireyim. Ee, sonra jungle wood, bunları pişir. Böyle bir çözüm uygulamak istedim. Ama sen dur ya, sen bir pişme. Neyse, aydınlık oldu biraz en azından. Yalnız şu dün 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 dün. Şu, şu abi aşık oldum. Lan bak bak yine tuşlar takılıyor. Ben bu klavyeyi atacağım bak. Vallahi intihar edeceğim. Bu klavyeyi bırakıp intihar edesim var. Gel. Come on. Mouse'la çekelim biraz şöyle. Arkadaşlar.
En çok neye seviniyorum şu an biliyor musunuz? Böyle o kameramın sol köşesindeki ışığın hala yanması. O neye işaret? Hala video çekiliyor yani. Hala facecam videosu devam ediyor ama Fraps'ın o yaptığı ip için bir şey söyleyemem şu anda. Ha, torç yapalım da bari. Torçu neyle yapacağız anasını satayım? Sen gel ya, tamam daha pişme. Dur. Piş. Sen gel. Haydi be. Ee, kulaklık almayı düşünüyorum. Fakat kulaklık alırsam şeyden korkuyorum. Oyunun sesi gelmeyecek diye ama gel- gelir herhalde yani mantıken. Gelmesi lazım. Dur. Torch. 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 O lan. Bu kadar torch. Ha doğru. Yanımda şimdi Creeper. Peaceful'da mıyım lan ben? Dur, hard'a aldığım anda ölürüm. Bir dakika. Özür dileyerek hile sayılmayan ama yapmam gereken şeyi yapıyorum. Tamam. Bunu çok özür dileyerek yapıyorum. Normalde bu hile o değil ama yani sonuçta bir hile sayılır yani. Hile değil de böyle hmm, ne diyeyim? Aynen öyle. Şimdi ben bunları kırarken yanımda creeper patlayacak. Hadi bakalım. Yap. Yap. Bap. Bap. Bop. Bip. Bap. Yeter. Zaten bu evi yaptıktan sonra var videoyu kapatacağım. Yani keseceğim artık ne derseniz. Ama ben yani e, matematikle ilgili e, artık usta olduğum bir konuyu yapacağım. E, tabii ki de video çekeceğim. E, yani yirmi tane soruyu öyle video şekilde anlatacağım. Öyle abartmayalım. Tabii benim doğamda olan esprileri de yapacağım. Çok ya, herkes benimle daha ay, kör oldum, kör. Benim kör olmam önemli değil, sizin görememeniz önemli işte. Ya yapma ya. Ya yapma, vallahi yapma.